Selamlar. SalamBooking ile dünyada ilk ve tek yapılan Cruise ile Umre deneyiminin altıncı günündeyiz. Ve üçüncü durağımız olan Şarm El Şeyh'teyiz. Harika bir altı gün geçirdik. Öncelikle Kuşadası'na, sonra Bodrum'a, Mısır'a ve Süveyş Kanalı'ndan geçerek Şarm'a ulaştık. Süveyş Kanalı'ndan geçmek başlı başına inanılmaz bir deneyimdi. Hiçbir anını kaçırmamak için uzun saatler boyunca gözümüz dahi kırpmadık. Bizim turumuz Umre ile bitiş yapacak. Yarın seyir günümüz, yarından sonra da Cidde Limanı'na yanaşacağız. dört beş günlük bir Umre turumuz var. Cruise hep hayalimizde olan bir şeydi ama uzun zamandır bir türlü planlayıp da denk getirememiştik. Bizim katıldığımız bu sezonun son turu. Seneye kadar bir daha İstanbul kalkışlı bir cruise turu maalesef ki olmayacak. Ama güzel haber, iki bin yirmi altı yılının tüm cruise turları, rotaları belli olmuş. Yunan adalarına, Abu Dhabi, Dubai çok fazla seçenek var. Muhakkak incelemenizi tavsiye ediyorum. Çok çok keyifli bir deneyim. Biz çok memnun kaldık. Böyle harika bir deneyimi muhafazakar bir cruise ile bize sunan Selam Booking'e de buradan ayrıca teşekkür ederim. Tüm sorularınız için şuraya sayfayı bırakmış olacağım. Bilgi alabilirsiniz.